Gel şuraya geç.
Kıymetli basın mensupları ve çok değerli hemşerilerim. Şimdi adaletten, hukuktan falan bahsederken bir konuya değineceğim. Geçmiş dönemde meclis üyeliği yapmış Turgay Adak, CHP'den meclis üyeliği yapmış Turgay Adak diye bir arkadaşım.
Tugay Adak.
Tugay, özür dilerim. Özür dilerim. Tugay Adak. Şimdi evet edeceğim. Şimdi Tugay Bey biliyorsunuz ki bazı sıkıntılardan dolayı intihar etti. İntihar ederken de kendi ekibinin sahip çıkmadığını...
Okan Bey, baştan uyarabilir miyim? Bu bizim partimiz için hassas bir konudur. Laflarınızı belki özensiz seçebilirsiniz.
Bence de, bence de.
Yok, hayır hayır.
Başka bir yere gidebilir söyleyeceğiniz laflar.
Hayır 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 kesinlikle.
Ya
Bence de.
Ben kimseye hayır kimse yok, merak etmeyin.
Tugay'ın adını anarken biraz daha dikkatli lafları seçin.
Tugay Bey dedim zaten, Allah rahmet eylesin.
Turgay Bey dediniz, öyle baştan fazla başladınız ya, ona uyarayım dedim ben de.
Tamam. Ben buraya çıkınca sözümü kesmek adet oldu Sayın Başkan. 2-3 meclistir yoksunuz, konuşamıyoruz, bilginiz olsun. Şimdi Allah rahmet eylesin kendisine, bir serzenişi vardı. Herkes benim üzerime basarak siyaset yaptı, herkes bir yerlere geldi. Bana verilen sözler tutulmadı. Şu anda maddi imkansızlıklardan dolayı bu durumdayım dedi ve intihar etti. Buraya kadar kapattım. Allah rahmet eylesin. Bundan sonrasına geliyorum. Basında çıkan haberler var. CHP Darıca Eski İlçe Gençlik Kolları Başkanı Ümit Kızılboğa ve yine yöneticisi Erdem Başer ve yine Derince Eski İlçe Yöneticisi Kemal Demir. Bunlar hakkında basında, yerel basında şöyle iddialar oluştu. Dediler ki farklı ilçelerden İzmit Belediyesi'ne işe alındı. Oy karşılığı, yani delege oy karşılığı işe alındı. Böyle bir haber yapıldı. Doğru mu bilmiyorum. Bunun doğruluğunu sormak istiyorum, teyit etmek istiyorum. Bunlar işe başladı mı? Sizin çünkü başka ilçelerden buraya adam almıyoruz dediğiniz beyanatlarınız var. Şimdi bu vatandaşlar başka ilçeden mi? Buraya gerçekten işe başladılar mı? Başladılarsa hangi birimlerdeler? Öncelikle bunun cevabını istiyorum. Cevap verecek misiniz? Yazılı mı vereceksiniz başkanım?
Hakim misin, savcı mısın ya?
Biz
Oraya konuşmak için çıktın, konuşmanı yap. Savcı mısın, hakim misin sen?
biraz önce dedin ya sözlü anlaşılmıyor, yazılı vereceğim diye. Onun için sordum ben de başkana.
Hayır, sen demin zaten sorsaydın benden cevabını alırdın.
Ben de başkana diyorum ki ben hakim savcı değilim de sen avukatsın herhalde. Ben başkanla konuşuyorum zaten burada.
Ben İzmit Belediyesi'nin idari kadrosundayım.
Ben şu anda burada başkanla konuşuyorum zaten. Sen avukat mısın?
Hayır
Kürsüye söz almaya
Sen
kardeşim, sen oraya
çıktı.
avukat mısın?
konuşmak için çıktın, soru sormak
Kürsüye söz alma. Ben avukatım.
Tamam, konuşuyorum
için değil.
Ben avukatım.
zaten.
Konuşabilir miyim?
Ben de buraya konuşmak için çıktım,
Konuşmanı yap.
Kürsüye söz almak için
konuşuyorum
Konuşmanı yap ne demek ya?
çıktın. Başkana soru sorabilir.
Aldın
Tamam, neyin
Çıkın
mı almadın mı
peşindesiniz
sorun verdiğini
diye.
ya?
ya yazılı ver ya yerinden ver.
Neyin peşindesiniz? Verdim.
Kürsüye çıktınız. Gündem dışı konuşmanızı yapın. İnin. Başkan toplu cevap verecekse verir.
Tamam, ver.
İsterse yazılı verir, isterse vermez. Kürsüye çıkmış konuşmanızı yapın.
Teşekkür ederim. İşinize gelmedi mi nasıl bağırıyorsunuz değil mi? İşinize gelmedi mi nasıl bağırıyorsunuz?
En azından avukat mısın diyemedim bana.
Sizin işinize gelmeyen çok şeyler var da meclisin yeri değil.
Bizim işimize her şey geliyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. Ağlımıza.
Tabii tabii tabii. Artık İmralı yolcusu oldunuz ya.
Ağlımıza.
Her şeyi serdiniz anasını satayım.
Ağlımıza. Ya abi sen boş ver ya. Ben şimdi söyleyeceklerim zoruna gider, o yüzden ben konuşmayayım en iyisi. Bence sen de konuşma.
Hiç de zoruma gitmez.
2014 yılında, elimde bir resim var. 2014 yılında bir bina var.
Resmi burada. Bu zaman içerisinde evrilerek farklı şekillere girmiş. Şu bina. Ve sonuna doğru yaklaşıyorum. Burada bir tadilat ruhsatı verilmiş. Sonrasında
Sadece siz kendiniz bakıyorsunuz ha fotoğrafa.
önemli değil. Ben en son fotoğraf önemli zaten. En son fotoğrafa geleceğim. Sonrasında da bina bu hale gelmiş. Bu fotoğrafı görebilirsiniz. Şimdi anlatacağım ne olduğunu. Şimdi burası, ismini vermeyeceğim. Bir siyasetçiye ait, bir gazeteciye ait, eski bir siyasetçi, yeni bir gazeteciye ait. Burada da meclisin tutanağı var. Burada diyor ki, tadilat ruhsatı verdik. Fakat tadilat ruhsatına uymadı. Kaçak encümen kararı. Kaçak yaptığı için 760 bin lira ceza kestik ve yıkım kararı çıkarttık. O biraz önceki resimlerdeki bina. Yıkım kararı çıkarttığınız bir bina, 760 bin lira ceza kesip yıkım kararı çıkarttığınız bir bina nasıl bu hale geldi? Kim izin verdi? Neye göre izin verdi? Ve bu kaçak binaya bir de seçim bürosu açmışsınız. CHP'nin seçim bürosu bu. Bunu nasıl bu hale getirdiniz? Bu gerçekten şey oldu mu? Yani ceza ödendi mi? Yıkım kararı çıktıktan sonra herhangi bir işlem yapıldı mı? Bu bina iki katlıydı. Buradaki resimde üç katlı. Şu anda da hala duruyor. Bunu neye göre planladınız? Neye göre izin verdiniz? Hangi yasaya göre yaptınız? Bunun da hemen adresini de söyleyeyim size. Kemalpaşa Mahallesi Eski Hamam Sokak, Gazi Baba Yokuşu numara 7'de. Ada 231 19 nolu parselde. Şimdi meclis tutanağımız var Encümen Komisyonu'nda. Para cezası kesilmiş, yıkım kararı çıkmış ama bina yenilendikçe yenilenmiş. Şu anda 3 kata kadar yürümüş. Şu anda 3. katı da bitmiş. En son seçim bürosu olarak CHP kullanmış en son seçimde. Bunların da sebeplerini öğrenmek istiyorum. İster yazılı verirsiniz, ister sözlü. Teşekkür ederim.
Evet, Cem Bey burada mı?
Başkanım o sahada toplantıda.
Kim konudan bilgi sahibi?
Ethem Bey.
Yapı kontrol. Böyle biraz önlere doğru gelip bir mikrofondan söylerseniz arkadaşlar bilgi sahibi olsunlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Teknik olarak yapı kontrol müdürümüz size bilgi aktaracak. Dinliyor musunuz beni?
Buyurun başkanım, dinliyorum.
Yalnız bir şey düzeltelim. Yine aynı yaptığınız gibi kelimeleri ve konuları eğip büküyorsunuz.
Biraz önce yalan söylüyordu, şimdi eğip bükmeye mi başladık başkanım?
Dinleyecek misiniz?
Dinliyorum.
Seviyeyi düşürmezsek sevinirim. Orası bir kere seçim bürosu değil. O gösterdiğiniz fotoğraf sadece bir afiş asılmış. Bir seçim bürosu değil. Onu özellikle düzeltelim.
Affola, tamam.
Orada bir seçim bürosu olmadığı, bir yaşamın, bir işin, bir ticaretin ya da herhangi bir kullanımın olmadığı sizin gösterdiğiniz resimden de fazlasıyla görünüyor.
Problem yok.
Orası bomboş bir bina. En azından biz sizin yaptığınız gibi İskanı olmayan bir yere ruhsat verip de Dilovası'ndaki gibi bir yangına sebep olacak bir işletme bilmem ne değil orası. Bomboş bir bina, seçim ofisi falan da değil. Teknik olarak da zamanında bütün işlemleri yapmış arkadaşlar ve yapmaya da devam ediyorlar. Ve orada bir kullanım olmadığını özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi yapı kontrol müdürümüz, Yapı kontrol müdürümüz şimdi size teknik olarak sorduğunuz sorularla ilgili de bilgi aktaracak.
Kullanım olmaması demek. Anlat. Tamam. Tamam, akmaz.
Tamam. Evet, buyurun Ethem Bey.
Öncelikle herkese kolay gelsin. Münferit olarak bu binadan değil sadece, genel olarak işleyişimizi anlatmak isterim. Genel işleyişimizde bir kaçak yapıyı yakaladığımızda normal mühür işlemimizi yapıp arkasından da tel mühürle mühürledikten sonra encümene yolluyoruz. Encümenden öncelikle para cezası çıkıyor. Para cezası çıktıktan sonra bir ay içerisinde düzeltmeyi yapın, yapmazsanız bununla ilgili yıkım kararı çıkacak diyoruz. Daha sonra bu mühürü eğer uygulamada vatandaşlar kırarlarsa bununla ilgili mühür fekki yapılıyor. Mühür fekki işlemleriyle birlikte savcılığa suç duyurusu, tapu yaşar, ondan sonra çevre şehirciliğe bilgi veriyoruz. Bunun neticesinde de yıkım kararını aldıktan sonra bütün işlemlerimizi yürütüyoruz. Yıkım kararını aldığımızda öncelikle can, mal tehlikesi olanları önceliğe çekerek yıkım programlarımızı yapıyoruz. Bu yıkım programlarımız dahilinde de eğer kendi teknik imkanlarımızla yıkım yapamaz isek bunu da bir yıkım ihalesine koyuyoruz. Yıkım ihalesiyle birlikte de yıkım ihalesine girenlere de sonuçlanırsa yıkım ihalemiz programı yaparak yıkımlarımızı tamamlamayı hedefliyoruz. Her zaman bu böyle. Ayrıca 14 Şubat 2020 tarihinde çıkmış olan yasa gereği de şöyle bir durum da var. Belediyeler eğer kendisi yıkım kararı aldığında 2 ay içerisinde yapıları yıkamazlarsa 6 ay içerisinde Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü de bu yapıları yıkabilir ve yıkım masrafının tamamını %100 fazlasıyla belediyelerden tahsil edebilir. Böyle de bir imkan var. Şimdi münferiden bu konuya dönersek, bu konuda bütün işlemler yapıldı. Bu binayla ilgili basit tadilat izni vererek başlamıştık. Çünkü vatandaşın bize bir basit tadilat izni olduğunda basit tadilat kapsamına giren boya, badana, ondan sonra iç duvarların değişikliği gibi imalatlara talep olduğunda basit tadilat izinlerini veriyoruz.
Sonra kontrollerimiz dahilinde eğer basit tadilat iznine de uymazsa, esaslı tadilata dönerse bu iş, normalde ruhsat alarak yapılması gereken işlere ruhsat almazsanız mühürlüyoruz diyoruz ve mühürleyerek de başlıyoruz. Bu müferiden bu işte de aynen böyle oldu. Basit tadilatla başladı. Basit tadilat hükümlerine uymadığı için mühürlendi. Mühre rağmen inşaatı devam ettiği için mühür fekti yapıldı. Savcılığa suç duyurusu. Ondan sonra çevre şehirciye bilgi verme, tapuya şart koyma işlemleri yapıldı hepsi. Süreçleri hala devam ediyor. Yıkım ihalesine girdi 2024 yılındaki. Şu an 2025 yılında da bir yıkım ihalemiz var. Hazırlıkları zaten yapılmıştı. Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzle birlikte yıkım ihalesinin hazırlığını yapıyoruz. Fen İşleri'nin de desteğiyle. O ihaleye de girecek.
Hı hı. Zaten
Bu 2023'te zaten bu tutanak tutulmuş ve yıkım kararı alınmış. Anladım.
Yıkım ihalesi, bir saniye. Yıkım ihalesiyle ilgili Destek Hizmetleri Müdürlüğü de şu anda ne aşamada diye bilgi aktarın lütfen.
Tabii ki.
Herkese merhaba. Okan Beylerden ve Fen İşleri Müdürlüğü'nden gelen yaklaşık maliyeti belirli olan binalarla ilgili biz ihalemize 929 olması lazım.
Kaç bina var? Kaç bina?
Tam hatırlamıyorum. 929 olması lazım. Eksik söylemişse kusura bakmayın. 929 diye aklımda kalmış. İhale tarihimizi aldık. 26 Aralık 2025 saat 10'da imar mevzuatına aykırı binaların yıkım ihalesini bir aksilik olmazsa, sistemsel bir çöküntü olmazsa yapacağız.